Bir önemli mesajınız var. Siz Sayın Demirel hükümetinden Sayın Tansu Çiller hükümetine kadar hükümette sayılıyorsunuz. Size şunu soruyorum. Hükümette misiniz, dışında mısınız? İçinde misiniz, dışında mısınız?
Efendim, hükümetin dışındayız. Ama e, biz memleketin istikrarını e, her şeyden önce e, düşünüyoruz. E, Türkiye'de ekonomik durumun ne kadar e, bunalımlı bir döneme girdiğini görüyoruz hepimiz. E, bir de terör var, bölücü terör faaliyetleri var. E, bunların karşısında Türkiye'nin istikrara ihtiyacı var. E, biz muhalefet <coughs> yapmış olmak için muhalefet yapma e, görüşünü benimsemedik. E, istikrarı sağlamak, e, bunun için de mevcut hükümetin programına bakmak, bu bir koalisyon hükümeti, koalisyon protokolünü incelemek yoluna gittik. Bunu yaptığımız zaman orada e, bizi e, memnun eden bir takım esaslar bulduk. Bir kere on iki Eylül'ün kalıntılarının tamamıyla Türkiye'de temizlenmesi taahhüt edilmiştir bu kurulan hükümetlerde. Ki biz de on iki Eylül'den çok zarar görmüş, haksızlığa uğramış, zulme uğramış bir partiyiz. on iki Eylül'ün kalıntılarının tamamıyla temizlenmesini istiyoruz Türkiye'de. Anayasanın da ele alınıp tam bir demokratik e, rejime imkan verecek hale getirilmesini istiyoruz. İstikrarı düşündüğümüzden bir de icraatını görmeden muhalefet yapmış olmak için muhalefete geçmenin gerekli olmadığı düşüncesiyle efendim hükümeti güven oy vererek destekledik. Efendim, e, bu politikamızı sürdürüyoruz. Yani
Efendim, bu sizin memleketsever görüşünüz toplumda büyük sevgi ve büyük puan partinize ve zat hallerinize getiriyor.
evet.